Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. 10 numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. 10 numara çekilişine özel ekranlarınızda da gördüğünüz gibi 80 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. al Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. 10 numara çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Makinemiz sizler için 80 adet toptan 22 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve siz bu 22 şanslı numara içerisinden 10 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. 10 numara çekilişinde ayrıca 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. On numara çekilişimize başlamadan önce sizlere bazı bilgilendirmelerde de bulunmak istiyorum sevgili izleyicilerimiz. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak millipiangoonline.com adresinden ve Milli Piyango TV YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango şans oyunu uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikramiye miktarını açıklamaya. 10 numara çekilişinde bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 693.498 TL. Stüdyomuzda saatlerimize bakıyoruz. 20.02 gösteriyor. Bizler şimdi Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve 10 numara çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet makinemiz 80 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şans numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şans numaramız ne olacak? 28. Elli Yetmiş sekiz. 61 61 22 63. Dört. On bir. 26. 2 47. Kırk yedi. 72 iki, altmış, on sekiz 38 54 29 42 7 51 ve son şanslı numarayı bekliyoruz. Bakalım. 10 numara çekilişinde son şanslı numaramız ne olacak? Makinemiz tarafından bedelenen son şansu numaramız 65 oldu sevgili izleyicilerimiz. Makinemiz sizler için 10 numara çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 2 4 7 11 18 22 26, 28, 29, 38, 41, 42, 47, 51, 53, 54, 60, 61, 63, 65, 72 ve 78. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda da gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyor. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her pazartesi ve cuma saat 20'de 10 numara çekilişiyle yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Yarın akşam 21.30'da Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Size de son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz tisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın efendim. <laughs> Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.